Beşiktaş'ın 2025 ila 26 sezonundaki Avrupa macerası yarın akşam Polonya'nın Krakow kentinde oynanacak Shakhtar maçıyla başlıyor. Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle Polonya'ya alınan maç öncesinde Shakhtar'ın hocası Arda Turan'ın da, oyuncuların da, ülkelerdeki yorumların da takımlarına olan güvenleri dikkat çekiyor. Arda Turan'ın güveni tam. Arda Turan, Beşiktaş maçından önceki 3 günde taktik çalışacaklarını açıkladı. Pazartesi, salı ve çarşamba günü taktik çalışacağız. Maçı analiz edip geri bildirim alıp Beşiktaş maçına hazırlanmaya başlayacağız. Tüm oyuncularımızın fiziksel göstergeleri tatmin edici. BONDARDANBEŞİKTAŞA Gözdağı Shakhtar'ın defans oyuncusu Valeri Bondar da Beşiktaş maçından önce rakiplerinden korkmadıklarını anlattı. Muhtemelen Avrupa Ligi'nde bazı takımlar Şampiyonlar Ligi'nden daha iyi. Beşiktaş, bizim bu turda karşılaşabileceğiniz en güçlü takımdı. Ancak biz onları daha önce eledik. Arda Turan'la çok fazla hareket etmemiz gerekiyor. Savunmada herkesin çok çalışması gerekiyor. Sadece defans oyuncularının değil, forvetlerin de üstüne çok görev düşüyor. Ezeli rakipten de destek var. Dinamo Kiev'in eski futbolcusu Viktor Leonenko, Avrupa Ligi elemelerinde Beşiktaş ile karşılaşacak olan Shakhtar Donetsk'in şansını şöyle değerlendirdi: Beşiktaş'ın cesur açıklamalar yaptığını görüyorum. Muhtemelen Shakhtar'ın geçen ligdeki gibi geleceğini düşünüyorlar. Arda Turan için şu anda en önemli şey Beşiktaş. Herkese yenilebilir ama asıl rakibini mutlaka yenmesi gerekiyor.